Sayın Bakanım buyurun.
Abo, ölürüm, ölürüm yavrum, ölürüm. Ölürüm senin için yavrum.
Allah razı olsun.
Yavrum. Yavrum bak, vesiyet ettim herkese. Ölürsem tabutumun altına giremem.
<laughs> Yok teyzem.
Allah gecinden versin. Başımın, başımın üzerine Allah sağ olasın.
Tamam, amin, amin Sayın Bakanım.
Yavrum.
Başsavcımızla akşam çayına geldik Sayın Bakanım. Başsavcı Bey'le beraber.
Saygılar Sayın Bakanım.
Birlikte misiniz başsavcım?
Beraberiz Sayın Bakanım.
Hayırlı Ramazanlar, saygılar, hürmetler Sayın Bakanım.
Saygı ve hürmet benden.
Yavrum.
Versin.
Hayırlı hayırlı Ramazanlar göresin.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Bakanım.
Amin inşallah.
Yavrum seninle Tayyip Baba'yı bu vatanın başından eksik etmesin.
Duayla inşallah.
Etmez miyim yavrum? Sabaha kadar duadasın. Teveccüh namazında da duadasın.
Allah valimizden de başsavcımızdan da
Tamam.
Unutma.
Ayrıyana unutmam seni, sen merak etme.
Tamam.
Bak ben.
Benim, benim bir huyum unutmamaktır, merak etme.
Evet.
Evet, evet Sayın.
Sen aslan parçasısın.
Sayın Bakanım.
Sen yiğitler yiğidisin. Koç yiğitsin. Ha.
Allah.
Allah'a emanet ol.
Sayın Bakan. Tamam.
Yavrum.
Tamam.
Duayla Allah'a emanet olun.
Sayın
Sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bakan, Sayın Bakanım so, çok sağ olun, rahatsız ettik.
Allah'a emanet olun.
Allah bu musibetten de memleketimizi korusun.
Amin.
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 Hanımefendiye selamlar Sayın Bakanım,
Amin.
Saygılar.
hürmetler, Allah razı olsun.
Gelinime çok selam söyle yavrum.